Dünyanın en pahalı 10 arabası. 1. Aspark Owl 4 milyon dolar. Yani yaklaşık 160 milyon lira. Tamamen elektrikli, sıfırdan 100'e 1,69 saniyede çıkıyor. Hız tutkunlarına özel. 2. Koenigsegg CCXR Trevita 4 milyon 800 bin dolar. Yani yaklaşık 196 milyon lira. Gövdesi elmas dokulu karbon fiber. Sadece 2 adet üretildi. Görkem ve nadirlik bir arada. 3. Bugatti Divo 5 milyon 800 bin dolar. Yani yaklaşık 232 milyon lira. Köşe performansı için aerodinamik olarak geliştirilmiş, sadece 40 adet üretildi. 4. Maybach Exelero 8 milyon dolar. Yani yaklaşık 332 milyon lira ve 12 motorlu 218 mil hıza çıkabiliyor. Single model olarak özel üretildi. 5. Lamborghini Veneno 8 milyon 300 bin dolar. Yani yaklaşık 336 milyon lira. 6,5 litrelik V12 motorlu yıl dönümü modelinin sınırlı üretimiyle dikkat çekiyor. 6. Bugatti Centodieci 9 milyon dolar. Yani yaklaşık 360 milyon lira. V16 motoru var. Sıfırdan 100'e 2,4 saniyede çıkabiliyor. Yalnızca 10 adet üretildi. 7. Rolls-Royce Sweptail 13 milyon dolar. Yani yaklaşık 540 milyon lira. Panoramik cam tavanlı, tamamen kişiye özel bir yati konseptli kup. Eşsiz bir tasarım. 8. Pagani Zonda HP Barchetta 17,5 milyon dolar. Yani yaklaşık 700 milyon lira. Karbon Titan gövde, açık tavan, saf V12 sesi eşliğinde özgün bir sürüş deneyimi. 9. Bugatti La Voiture Noire 18 milyon 700 bin dolar. Yani yaklaşık 748 milyon lira. Quad turbolu W16 motora sahip tek seferde tasarlanmış bir sanat eseri. 10. Rolls-Royce Boat Tail 28 milyon dolar. Yani yaklaşık 1 milyar 122 milyon lira. Yat esintili arka güvertesi, soğutucu ve şemsiye gibi lüks detaylar içeriyor. Hepsi en özel, en nadir ama fiyat rekorları kırıyor. Hangisi sana göre en çılgın? Yaz yorumlara, beğen, paylaş, takip et, seriye devam.